Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda yanlış anlaşılmalara karşı her zamankinden hassas olmanız için iyi bir dinleyici olmanız gerektiğini vurgulamakta. İyice dinlemeden vereceğiniz tepkiler işinizle ilgili yükselmeyi beklerken bir anda hiç beklemediğiniz olaylara sebebiyet verebilir. Ayrıca mesleğiniz ne olursa olsun bu hafta işinizle ilgili konularda daha dikkatli ve özenli olmalısınız. Yapacağınız bir yanlış beklenmedik olaylara, hukuki problemlere bile yol açabilir sizler için. İşle ilgili noktalarda konsantrasyonunuzu yüksek tutmak için dua etmeli, meditasyon yapmalı, sevdiğiniz bir hobinizle ilgilenmeye çalışmalısınız. Ayrıca bu hafta aileye ait konularda hoş gelişmelerle karşı karşıya kalabilir. Umutsuzluğa kapıldığınız, artık düzelmez diye baktığınız pek çok şeyde yaşanan güzelliklerle kaybettiğiniz enerjinizi ve motivasyonunuzu yeniden kazanabilirsiniz. Finansal konularda ise beklediğiniz ödemeler ve yatırım imkanlarını hafta boyunca gerçekleştirebileceğiniz enerjiler söz konusu. Öğrenci yengeçlerse bu hafta sizden beklenenin üstünde bir performans sergileyebilir. Eğitmenlerinizin desteğini de almayı başarabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise karışık enerjiler söz konusu. Eş veya sevgilinizin yaptığı bir davranışı takıntı haline getirmeniz ve onunla ilgili konularda konuşmaktan kaçıp kendi başınıza buyruk kararlar ve yaklaşımlar içerisinde olmanız, karşı taraftan beklemediğiniz tepkiler almanıza, halledebileceğiniz sorunların daha da büyüyüp bir çığ olmasına neden olabilir. Dikkati elden bırakmamalısınız. Ayrıca bu hafta bedeniniz ödem tutabilir, kilo alma eğiliminizin yüksek olduğu enerjiler söz konusu. Yediğinize, içtiğinize ve sporunuza önem göstermelisiniz.